Ben
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Erboş'ta vs atıyoruz.
Ama bak göstereyim. Bu var bunları.
Bu hileli Brawl Stars arkadaşlar. İsmi Nus Brawl.
Evet.
Nus'ta atacağız VS'yi.
Bak ben bunu küçükte aldım böyle.
Evet. İlk hangi modda vs atsak diye bakıyorum.
Abi ben senin karakterini ararsam ne olur?
Arkadaşlar. Erboş buldum hangisinde atacağımızı. Tabii ki bu. Hadi hazır olun.
Dur ama ben sosis tabağı almak istiyorum. Sosis tabağı.
Sosis kafa. Aa.
Değil mi?
Yok o. Hadi hadi sosis kafa.
Sosis tabağı, sosis tabağı.
Bu. Sosis kafa.
Senin de.
Hadi hazır ver. Ruhsal.
Aynı kaktüs.
Ben karakter değiştireceğim. Ne alacağımı çok iyi buldum. Aa. Bunu mu alsam acaba? Buldum.
Ben de.
Bu.
Ama ben de var.
Aldım. Aa. Easy easy.
Gidiyor. Ama aynı kostümünü almak istiyorum.
Aa, benim kostüm yok.
<laughs>
Kostüm yok. Aa. Sen bunu al.
Olmaz.
Değil mi?
Evet.
Ne diyorsun başlayalım.
Aynı kostüm.
Evet. Ne ben?
Evet.
Vidaların hepsini ben toplayacağım.
Yok, anne olmuşuz. Göz göz.
Evet Erboş neredesin? Vidayı ben toplayacağım. Sen toplama ha. Hayır, o vidayı ben toplayacağım. Boş ver, o benim, o benim. Al sen al şunu, o benim, benim o. Bak. Öldürürsem onu topla.
Aras.
Birbirimizi öldürdük.
Aras sen biraz simit ekmek.
Ne? Tamam hadi.
Bir şey diyorum.
Ne?
Simit ekmek alacağım diyorum. Simit ekmek.
Ya. Küçük şey geliyor. Erboş. Aha. Erboş hazır gitmiş tüm vidaları alıyor. Bunlar benim. Hah. Sosunu alıyor. Şimdi senin kulene sıkacağım. Aa! Sıkma sıkma benim kuleme. Sıkma. O benim değil ki.
Gitti.
Vidaları toplasana oğlum. Vidaları topla.
Baba da.
Hayır. Sıktım ki biraz.
Aras ben birazdan toplamaya tamam mı? Şöyle. Ben toplamaya toplayacağım.
Evet, benim ordum geliyor. Şimdi işim bitti Erva. Hadi gidelim de şurayı patlatalım. O sırada Erva benimkini patlatıyor. Erva güzel yapıyoruz mu patlatarak?
Ay.
Evet. Kaybediyorsun, kaybediyorsun, kaybediyorsun.
Hayır.
Aa, hadi bakalım minikler. Sıkın sıkın. Tamam, ben böyle bekleyeceğim. Küçükler yok eder zaten.
Erboş bu sakın buradaki videoları alma şuradaki. Bence beni öldürme, şuradaki videoları al. Hayır onlar benim. Işınlansam nereye gidiyor? Hayır yanlış yer. Hepsini alıyor. Hayır. Hepsini aldı. Ben de bir tane aldım. Neredesin? Erboş düşünsene sen şimdi bir anda atlıyorsun. Bir dakika. Hayır Erboş şu mavi şeyleri takip etsene. Sen takip et. Yardım et. Onlara. Bitti bu kadar.
Sen de
Atladım ve yok ettim. 1-0 ben kazanıyorum. Bakalım Erboş. Erboş bence sen anneanne alma. Bu tur tamam mı?
Tamam ama senin anne kalktın. Videolara gidiyor.
Bu. 3 karakterle.
Fotoğraflarına gitti.
3 karakter alacağız. Bakın.
Ama benimkine.
Ben ne aldığımı söylemeyeceğim. Sugar Blast! Erboş bol mu aldın ha? Tamam ben hazırım.
Hayır.
Ne aldığımı söylemem. Sonuncusu da sürpriz. Bakmayacaksın. Seçiyor mu karakterini?
Çektim.
3 tane şeker olmuyor.
Hayır.
Olmuyor ki 3 şeker olmuyor.
Uyuyor.
Dene. Hazır ver. Basacağım. Bastım. Olmuyor. Değişti. 3 şeker olmuyor.
Adamın ama onu yok muydu?
Şey alsan. Sakın şunu alma ha. Şunu al. Çünkü bu kontrol ediyor insanları. Bu beni kontrol ediyor. Alma hayır. Onu alma. Kontrol edecek şimdi herkese. Ne alacağım başka? Tekme al. Şunu mu?
Evet.
Hazır ver o zaman. Başlıyor bakalım ne aldık ya. Ama arabasından güzel bir seçiyor. Şeker. Bu. Tamam başlıyor VS'miz. Neredesin? Ben kokuşmuş aldım. <laughs> Aa, bana bakıyorsun ama sıkmıyorsun. Şimdi bir sıksam öleceksin. Hayır. Hayır. Zehrim öl. Hayır. Zehrim ölmedi.
O saçlarını onu kestireceğim, haberin olsun. Kısalttıracağım o saçları. Bakalım neyle oynayacak.
Nerede bu? Aha.
Gecikmeye kadar.
Aha.
12 geldi.
Gıcıklıyor ama çünkü arabası kaybettiğinde yer yok. Oyun Yaşamak istemiyor.
Allah
Evet, hayır. Ha, ne oluyor? Ne oluyor lan?
<laughs> Seni kandıracağım.
Ha? Ya ama bu çok adil olmadı sırf portakal sık. Kokuşmuş, sana güveniyorum.
Al.
Hayır, hayır. Adamsın kokuşmuş. Evet. Arroş kaybetti. Lan hayır hayır olamaz. 1-1.
Hadi.
3'te bitsin Erva. 3'te bitsin vs. Evet.
Görürsün abi.
Evet arkadaşlar, bunu Ervaş kazandı. Şimdi hediye.
Ama
Hediye.
neden ben karakteri seçtim ya?
Hayır, sana bir tane arkadaş da var hadi. Ya ben karga almayacağım ya. Buldum ne alacağımı. Dünyanın en gıcık karakterini aldım.
Ben de. Ben lazım. Herkes. Ben de en güzeli gidip karakterlerden.
İşte kedi. Ya Ervaş aynı karakteri almayak ya. Of, başka al.
Ama onlar bayanlar var.
Başka al, başka. Ben seçtim onu, hadi başka al.
Bayanlar var.
Hadi sen şey al.
Ama onu ben sevmiyordum.
Şey.
Ne sevmiyor, şunu da sevmiyorum.
Bunu al.
Fly me to the moon!
Olur mu?
Encore!
Ervaş hadi.
Bunu aldım.
Bunu mu oynayacağım?
Evet ama kutusunu böyle.
I'm on another level. Let's drop some candy!
Bu. Bu ya.
Go! Sorry, can't see you from up here.
Tamam hadi gel. Ne yaptın acaba? Aha Ervaş arkadaşım ki. Hediyeyi ben alacağım. Hediyeyi tutmaca. Hediye tutmaca bu. Hayır ya.
Rocket fueled awesomeness.
Ya ben tutacağım hediyeyi. Ervaş yardıma gelsene. Hediyeyi ben aldım Erva. Bak ben. Hadi vursana vursana. Vuruyorum. Ya. Ya. Sıkma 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 sıkma. Ya hediyeyi ben alacağım, ben alacağım. Hayır. Görünmezlik. Gelin buraya. Ya. Şimdi aldım.
R.I.P. to me.
Şimdi saklanma vakti. Oh, ben burada duracağım hep.
Rocket fueled awesomeness.
Bu siz bir, ben burada kazanacağım.
Hadi bakalım kazansanıza beni. Alın. Hadi. Ne oldu, ben kazanıyorum. Ben böyle kaçarım. <laughs> Oyun benim Erva. Sakın sıkma ha bana bir anda. Kaçıyorum.
Abi dur.
Niye?
Bekle
Hayır! Hayır! Bekle. No. Erva nerede? Gel bakalım Erva. Sıkma sıkma sıkma. Hadi sık. Öldü.
I'm high, you're low.
Niye? Ervoş neredesin? Görünmezlik. Şu hediye kutusunu bana versene. Sağ ol. Şimdi kaçma vakti. Hediye kutusu bende Erva.
Şuraya giyse şuraya. Ne olacak acaba?
Hayır. %50 Ervoş, hadi oynasana. Hayır. Sıkma. Sıkma ha. Bu ne? Aa, ne oluyor?
<laughs>
I am dangerous.
Yandan yandan.
Sakın sağına basma. Lan benim o bombaları bana atma. Gelme gelme gelme. Ben tutacağım hediyeyi. Ben tutacağım, ben tutacağım. Tutmazsan kaybederim. Tutmazsan kaybederim. Hayır, çıktım ki, çıktım ki oradan. Abi 20 saniyede kazanabilir miyim?
<laughs>
Lan geç. Ver onu. 5. Tuttu. Gözüyle tuttu ama, gözüyle tuttu. Ama yalnız gözüm kapalı. Neyse hadi kazan. Hadi son maçı sen seç. Son derken şey, aha bizim en sevdiğimiz bu.
Evet ama ben de
Ben dünyanın en tank karakterini alacağım. Bu.
ya ama onu ben seçtim.
Seç.
Anne karakter. Ama karakterin anne oldu. Ben anlıyorum.
Sen bunu almışsın. Ah, benim kostüm bu.
Bakalım kim koruyacak? Aha Erboş koruyor, arkadaşı sıkıyor bana. Erboş ben sana sıkacağım hep. Arkadaşımla sıkacağım. Gelin buraya. Çok canım var. Sıkmayın bana. Erboş al bakayım şunu. Sakın sen bana sıkma. Sarına baksana sen de. Ya. Arkadaşım da sıkıyor. Arkadaşım. Ama arkadaş da sıkıyor. Ulan tek bakalım. Hayır. Hayır. Sıkma. Kaçamazsın. Ya geliyor. Hayır. Kaybetmek istemem yarışmayı. Normal olsa yandım. Kaçtım. Hadi. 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 Kazan. Sıkıştım sıkıştım ya. Yarışmayı Erboş kazanıyor 3-1. Tebrikler Erva.
Ama abi bir kere abimle kazandım.
Bonus oynayalım mı bonus?
Bir kere abimle kazandın arkadaşlar.
Erboş bonus oynayalım ya.
Öyle.
Sen kazandın ama.
Olur.
Arkadaşlar bonus oynuyoruz. Bir kere sizin için.
Karakterimi değiştirir misin?
Şu.
Karakterimi değiştir.
Ben bununla oynayacağım. Sen neyle oynayacaksın anne? Bu bonus mod arkadaşlar. 5v5.
Ama arkadaşlar bu ondan da hani bunlar
Hayır onu alma, çok güçlü.
tanıtıyor ya.
Ne alacaksın Erva? Sosis kafa. Sosis kafa alsana, sosis kafa. Bunu al. Ne alacaksın hadi seç.
Prenses
Prenses mi? Prenses al. Hadi prensesi özlediler be. Hadi prenses al.
Abi bir dakika. Bunun arkadaşı vardı. Hani ben de kedi vardı ya.
Tamam hadi bu. Sana bu.
Hayır, onu sevmiyorum.
Ya hadi seç artık. Çok gıcık ediyorsun insanı işte seçerken. Hayır onu alma. Sakın onu alma. Hayır hayır. Onu alma. Hiç alma onu. Bir dakika, anneannenin moru var. Fark ettin mi Erva? Ya hadi be Erva. Seni mi bekleyeceğiz 2 saat?
Cidden ben. Evet.
Hazır mıyız?
Bir dakika. Anne.
Ya nereye gidiyorsun? Erva? Devam ediyoruz arkadaşlar.
Bot
Erva neredesin?
Aras. Aras.
Sen bot oynamak
Çok iyi şu anda. Hadi hadi Erva. Gol bizimdir.
Neden acaba?
Ya ama çok güçlerini öldürüyor. Sıksana. Gol bizim, gol bizim, gol bizim. Ya bir karakterlere bak. Oo, kim attı bunu?
Ben.
Gol alabilirdi.
Aras.
Ya.
Gel.
Hayır, atacaktım.
Aras gel.
Erva gelsene.
Ne oldu?
Look at the eyes, Chico. They never lie.
Yok gitmiyorum. Mutfağa topluyorum anne. Gel.
Oho.
Bak sana kutularını açacağım topu.
Hadi arkadaşlar.
Bak senin için aldım şimdi.
Erva bomba gibi oynuyor.
Bulaşık makinesine koyacağım bunları, gerek mi?
Hadi ya.
Uyuyacağım.
Uyumayacakmış Aras, yok içine.
Arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı, görüşürüz.
Uyuyacağım.
Uyumayacakmış.
Tamam hadi devam edelim o zaman. Hadi hadi gel o zaman. Ana kendi kalelerine gol atıyorlar.
Nasıl?
Topu alsana. Şimdi biz gelip gol atarız ki bu şekilde. Hadi hadi hadi. Devam edelim. Gol atamıyor. Sıkın Erva'ya. Arkadaşı da var. Topu atarsa çok güçlü olur. Yedik mi? Yapma. Ya! Ne yaptın sen Erva?
Yes. Yes.
Ben de atacağım. Ben de gol mü lan? Yes. Attım attım. Duvarları kırdım. Ay. Bir daha bir daha. Bir tuttu beni, tuttu. Öyle bir şey yok. Tutma. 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 Hayır. Tutma. Oh, tuttu. Of. Erviş gol olmazsa gol atabilir. Atamadı, atamadı, atamadı.
Hayır, bırakma.
Aa, doğmam lazım. Doğdum.
Hadi arkadaşım at. Arkadaşım.
Yapma. Benim resmen çocuk mu?
You know who I am.
Atacağım.
Atma.
Lan! Hayır atamadım. Hayır. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Maç berabere bitti.
Attım. Lan ne oldu şimdi? Berabere bitti. Hiç kimse kazanamadı mı?
Kazanamadı.
Evet arkadaşlar, son maç berabere bitti. Kazanan Erva oldu. Bonus maçta berabere bitti bir şekilde arkadaşlar. Videoyu bitirelim Erva.
Bye bye.
Dur.